Değerli arkadaşlar, Yalnızca İsa programında bizler İsa Mesih'in hayatını takip ediyoruz ve Matta 9. bölüme kadar geldik. Bu bölümde, bu bölümlere kadar aslında ne gördük? İsa her türlü hastalık, her türlü kötülük ve illet üzerinde yetkisini kanıtladı. Herkese şifa verdi. Cinleri de kovdu. Yani karşısında durabilecek bir güç yoktu. Ve şimdi de 9. bölüm ve 18. ayette belki insanın en büyük düşmanıyla karşı karşıya kalıyor. O da ne? Ölüm. Evet. Ölüm karşısında İsa ne yapabilir? Bakın ne diyor 18. ayette? İsa yine insanlarla konuşurken, din bilginleriyle tartışırken bir havra yöneticisi bir anda karşısına gelip ayaklarına kapanıyor. Kızım az önce öldü ama sen gelip elini onun üzerine koyarsan dirilecek diye haykırdı. İnanılmaz bir şey. <laughs> Hani o kadar acı bir durum ki. Adam da önemli bir insan, havra yöneticisi ama acınacak bir halde kızını kaybediyor. Göz bebeği artık sönüyor. Ve bir anda İsa böyle bir manzarayla karşılaşıyor. Ne diyecek? İsa hemen onunla beraber evine yöneliyor. İlginçtir, tam bu sırada evine giderken diyor ki 12 yıldır kanaması olan bir kadınla karşılaşıyor. Aslında kadın bu utanç verici hastalığı yüzünden kimseye bir şey çaktırmadan İsa'nın sadece giysisine dokunarak şifa bulmayı umuyor. Ve gerçekten böyle oluyor. Geliyor, dokunuyor giysiden ve İsa'ya dokunuyor ve iyileşiyor o anda. Kadın tabii ki çok mutlu. Birden İsa duruyor ve diyor ki kim bana dokundu? Kim bana dokundu? Tabii ki herkes şaşırıyor. Ne demek? Yani bu kalabalığın içerisinde herkes sana dokunuyor İsa. Yani herkesin eli sürüyor sana. Ama İsa benden bir güç çıktı diyerekten biliyor bir şeyler oldu. Biri orada şifa vermiştir. Ve kadın tabii ki çıkıp diyor ki ben yaptım, ben dokundum, ben şifa buldum. Ve İsa'nın ona verdiği cevap harika. Cesur ol kızım. Cesur ol kızım. İmanın seni kurtardı dedi. Ve kadın o andan itibaren iyi de iyileşti. İnanılmaz. Cesur ol kızım. Ne kadar tatlı bir şekilde yöneliyor bu bayana. Yani uzun yıllardır gerçekten acı çeken bu bayana böyle bir tebessümle, böyle bir sevgiyle, merhametle yaklaşıyor. Tabii ki havra yöneticisi eminim onu bu sırada çekiştiriyor. Gel gel evimize diye. Eve gelince bakıyorlar ki etrafta bir sürü insan ağıt yakıyor, bir sürü insan ağlıyor, sızlıyor. İsa bütün o kalabalığa diyor ki çekilin. Kız ölmedi diyor, uyuyor. Tabii bu defa insanlar dalga geçmeye başlıyor. İsa ne demek istiyorsun? Kız ölmedi, uyuyor. Yani İsa burada şunun altını çizmek istiyor. Evet, ölüm her şeyin sonu değil.
Bu kızın ruhu halen yaşıyordur. Ölüm demek ruhun bedeninden ayrılması demektir. Ve İsa geliyor, dışarı atınca o kalabalığı diyor ki İsa kızın elini tuttu ve kızı ayağa kaldırdı. İnanılmaz. Ve yani o babanın, annenin sevincini düşünebiliyor musunuz? Yani belki birkaç saat evvel kızlarını kaybettiler. Müthiş bir üzüntü yaşıyorlar. Birden İsa ölümü yeniyor. Yani en büyük düşman bu olsa gerek. Evet, Rab ölümün üzerindeki yetkisini de burada fazlasıyla kanıtlıyordur. Ve özellikle burada aynı zamanda İsa'nın kadınlara verdiği, çocuklara verdiği değeri de görüyoruz. Günümüzde olduğu gibi o günlerde de kadınlara hemen hemen hiç değer verilmiyordu. Hele hele çocuklara hiç değer yoktu. Ama İsa hiç ayrım yapmaksızın burada gördüğümüz gibi daha önceki bölümlerde de kadınlara, çocuklara, yabancılara da her zaman için elini uzatıp yardım ediyordu. Ardından iki tane körle ve bir dilsizle karşılaşıyor İsa. Bu iki tane kör adam tabii ki İsa'nın oradan geçtiğini duyunca haykırıyorlar. Ey Davut oğlu, halimize acı. Davut oğlu demek yani beklenen Mesih sensin. Davut'a vaat edilen varisi sensin diye, yani büyük iman sözü bu aslında. Biz seni kabul ediyoruz, biz sana inanıyoruz demek istiyorlar. Ve İsa yine bu soruyu soruyor onlara. İstediğinizi yapabileceğime inanıyor musunuz? Hani çok ilginç. Demin kanaması olan kadına ne demiş İsa? İmanın seni kurtardı. Yani burada imanın görevini görüyoruz. İnsanın yürekten buna inanması, İsa'ya bağlanması, güvenmesi çok önemli. Ve bu adamları bunu soruyor. İnanıyor musunuz bana? Adamlar şöyle cevap veriyor. İnanıyoruz ya Rab. Ve İsa imanınıza göre olsun o zaman diye cevap veriyor. Bu adamların gözleri açılıyor. İnanılmaz bir şekilde orada şifa buluyorlar. Ve İsa bunun ardından belki kafamızı karıştıran bir cümle kurar. Der ki sakın kimse bunu bilmesin. Ama onlar yine de gittiler, herkese söylediler. Neden İsa bunu söylüyor? Sakın bunu kimse bilmesin. Neden? Yani bunu kimse söylemeyin diyor. Hani Mesih'in gizlenmek gibi niyeti yoktu aslında. Ama burada olay şu. Yani şifa bulan insanlar ne yapıyorlardı? Gidip de bu haberi yayınca bir yığın insan hep Mesih'in etrafında böyle toplanırdı ve İsa hareket edemez hale geliyordu. Yani Mesih'in amacı sadece hastalara bakmak değil. Amacı müjdeyi duyurmak ve gerçekten ihtiyacı olan insanlara ulaşmaktı. Ama ne oluyordu? Böyle bir haber yayıldığı zaman işte orada bir adam var, ne dokunursa işte şifa buluyor. Bu defa insanlar böyle akın akın etmeye başladılar ve bu İsa'nın işini zorlaştırıyordu aslında. Çünkü gelenlerin birçoğu menfaat için geliyordu. Yani kuru bir kalabalık toplanıyordu ve gerçekten yürekleri Rab'den yana değildi. Ardından İsa bir dilsizi de iyileştiriyor. Bu cinli bir insan, cine tutulduğu için konuşamaz hale geldi ve gerçekten bazen böyle bir bağlantı olabiliyor. Bir insanın hayatında kötü bir ruh, gerçekten kötü bir ruha tutsak olduysa fiziksel bazı belirtiler de yaşayabilir, zorluklar yaşayabilir ve bu adama Rab İsa Mesih şifa veriyor. Din bilginleri ne yapıyor? Hemen bu adam cinlere çalışıyor. Bu İsa var ya, bu şeytanla işbirliği yapıyor. Yani bu nasıl bir şey? Yani kıskanıyorlardı onun bu yetkisini, aynı zamanda çekemiyorlardı. Dolayısıyla her fırsatta onu kötülüyorlardı. Ama bölümün sonunda İsa şöyle toparlıyor. Diyor ki İsa bütün kent ve köyleri dolaşarak havralarda öğretiyordu. Göksel egemenliğin müjdesini duyuruyordu. Amacı buydu. Göksel egemenliğin müjdesi şu: Tövbe edin. İsa'ya güvenin. Ona teslim olun. O sizi kurtaracaktır. Onun egemenliğine dahil olun. Onun egemenliği işte kılıçla, sopayla ya da tüfekle birilerini saldırmak, devrim yapmak değil. Yürekten, içten değişmektir. Günahlarımıza karşı savaş açmaktır. İblise meydan okumaktır. Ve gerçekten Rabbin göksel egemenliğini yeryüzüne getirip gerçekleştirmektir. Dolayısıyla İsa Mesih bunu yapmak için ne yapıyordu? Her hastalığı, her illeti iyileştiriyordu. Mesih'in karşısında durabilecek hiçbir hastalık yoktu. Burada muazzam ilahi yetkisini kanıtladı. Ve sonra diyor ki kalabalıkları görünce onlara acıdı İsa. Çünkü çobansız koyunlar gibi şaşkın ve perişandılar. Yani onların çobanları, din bilginleri çobanlık yapmıyordu. Kendi hallerine bakıyorlardı ve İsa bakıyor ki halk baya bir boştadır. O zaman İsa öğrencilerine ürün bol ama işçi az dedi. Bu nedenle ürünün sahibi Rab'be yalvarın, ürününü kaldıracak işçiler göndersin. Yani İsa bakıyor ki halk gerçekten başıboş bırakılmış bir vaziyette. Çünkü din bilginleri kendilerine verilen görevi yapmıyorlardı. Yani halka hiç dikkat etmiyorlardı. Kendi koltuklarını sağlamlaştırmaya çalışıyorlardı. Kıskançlık içerisinde İsa'yı suçlamayı bile başladılar. Yani İsa bu acınacak hallerini görünce öğrencilerine dönüp artık diyor ki bu iş size dönecektir. Size düşecektir. Evet, sizler halka yönelmelisiniz. Benzer şekilde bugün etrafımızdaki halka bakarsak benzer bir manzara göremez miyiz? Gerçekten öyledir. İnsanlar başıboş, kayıp bir vaziyette, karışık kaos içerisinde Nasıl inanacaklarını bilmiyorlar ve Rab İsa Mesih'i tanıyan, onun sevgisinden alan, onun şifasını alan bizlere düşüyor bu kutsal görev. Onlara Rabbin müjdesini, Rabbin sevgisini, Rabbin merhametini vermek, paylaşmak lazım. Çünkü Mesih'in bize öğrettiği, bize verdiği yürek bu. Bu yönde bizler de göksel egemenin müjdesini yaymalıyız.